Da
Ama şöyle demek mümkün mü? Yani KOBİ'ler profesyonelleşmekten korkmasınlar. Ee, KOBİ'nin sahibi patron olsun. Genel müdür değil. Bir tane orada işletmeyi yapan.
tabii tabii kesinlikle öyle. Yani patron zaten her şeyi bilmek zorunda da değil. Tüccarlık ayrı, işletmecilik ayrı diyorum.
Hı hı. Yani artık sermaye ve sermayenin gidişi, karı, zararı, onunla ilgili zaten genel müdür ne yapıyorsa hesabını soruyorsunuz, gidiyor diyelim.
Tabii hesap soracaktır. Tabii ki.
E, olayı ben biraz da şimdi şeye doğru getirmek istiyorum. Hani e, ayakkabı sektörüne, ayakkabı seçimine biraz da tüketici tarafı da var. E, bu e, iki bin üç iki bin dörtten sonra, belki iki bin beşten sonra artık hani bu e, Türkiye'nin yavaş yavaş palazlanmaya, gelişmeye başladı. İşte kişi başına gelirin üç bin dolarlardan on bir, yani şu anda on iki on bin dolar civarında, harcama kapasitesi olarak baktığınızda on beş bin dolar civarında olduğu söyleniyor. Bunun bizim hayatımıza belli bir yansıması oluyor. Önceden ihtiyaç halindeyken ayakkabı alıyorduk. Ancak şimdi yavaş yavaş işte bu günlük ayakkabı, spor ayakkabı, belki siyah ayakkabının yanına işte bir kahverengi ayakkabı, işte onun yanına bir kemer belki de işte siyah kemer, kahverengi kemer.
Evet.
Biraz bu çeşitlenmeye başladı. Bu muhtemelen size de olumlu yansıdı. Zaten bu özellikle iki bin altı iki bin on bir arası muhtemelen büyümede de bunun büyük bir etkisi oldu. Bunun size faydası oldu.
Kesinlikle.
Ee, bu gelinen süreçteki yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz siz? Yani orada size katma değeri oldu mu? Siz bu duruma nasıl uyum sağladınız?
Şimdi e, Türkiye'de C segmentinin gelir seviyesi hem büyüdü hem de genişledi C segment. Yani toplumun önemli bir kısmı ve buradan e, kurumlar pay almak istiyor.
C segmentinden orta gelirleri kastediyoruz muhtemelen.
Evet, orta gelir seviyesini kastediyoruz, doğru.
Hı hı.
Ee, bu C, biz de oraya hitap ediyoruz. Ee, biz bir strateji daha izliyoruz. Çünkü şu var, e, bu şu anda ayakkabı ihtiyaçtan modaya doğru dönüyor. Kıyafete uygun ayakkabı, çift renklilik, çok renklilik erkek ayakkabılarında da var.
Hı hı.
Artık Türk erkeği de giyiyor renkli ayakkabıları ve hatta hani modaya göre giyiyor. E, taban modası ayrı, sayalar ayrı, yani üst modeller çok farklılaşmaya başladı tabanlarda.
Hı hı.
Dolayısıyla artık bu bir aksesuar zaten herkes için. Fakat ihtiyaç zarureti hala devam ediyor aslında. Ülkemizin her köşesi aynı değil. Yani ihtiyaç alışkanlığı da var ama ihtiyaç modayla birleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani lüks tüketim değil.
Evet.
Ee, biz burada şöyle konumlanıyoruz. Bu C orta segment dediğimiz e, çok büyük bir kesim. E, bunu e, kaliteyi, modayı yakaladı. Onu arıyor gerçekten. E, ama biz bir çıt öde, öteye konumlanıyoruz. Yani B segment dediğimiz üst segment. Çünkü bizim Türk insanı olduğundan daha üstte giyinmek, gezmek ve öyle görünmek istiyor.
Hı hı.
Ayakkabıda bunun en önemli, hani dost başa düşman ayağa bak.
Ayağa bakar diye.
Şimdi ayakkabı çok önemli bir aksesuar. Mesela saat de öyledir yani erkekler için.
Hı hı.
Ee, şimdi biz de bir B segment, bir üst segment koleksiyon yapıyoruz. Ama C fiyatına satıyoruz. Bizim stratejimiz bu. Ee, dolayısıyla biz herkes C segmentinden pay almak için benzer koleksiyon yaparken biz daha şık, daha moda, e, daha aksesuarlığı ön plana çıkaracak görüntüde ve kalitede ve hizmette.
Hı hı hı.
Bizim stratejimiz o. Tabii ki biz de bundan iyi faydalanıyoruz. Yani büyümemizin en önemli faktörü bu koleksiyonumuzdaki değişkenliği yapmamız. Yani her yerde aynı ayakkabı var, bu da aynı, bu da aynı dedirtmemek müşteriye. Biz orada biraz farklılaşıyoruz.
Hı hı. Bunda belki biraz da şu da etkili. Son dönemde özellikle e, bu bin dokuz yüz seksenlerden başlayan bir süreç artık e, kırsal alandaki nüfustan şehir alanındaki nüfusa bir, yani şehire bir göç var ve şehirdeki nüfus daha da artmış durumda. Şehirdeki nüfusun ihtiyacıyla kırsal alandaki nüfusun ihtiyacı birbirinden farklı. Yani işte birisi daha dayanıklı, belki daha şey ayakkabı arıyor, diğeri daha şehir şartlarına göre ayakkabı arıyor. İşte orada belki biraz daha görünüm, moda öne çıkıyor. İhtiyaçlar değişiyor bu anlamda insanların.
Evet.
E, ve nüfusun önemli bir kesiminin ihtiyacı da ona göre yeniden şekilleniyor. Belki bu son dönemdeki şeyde e, bunun etkisi var.
Evet, var. Biz de bunu dikkate alarak şunu yapıyoruz. Her mağazaya ayrı koleksiyon çalışıyoruz. Mesela Rize mağazamızda, Rize e, önemli bir pazar mesela. Örnek vermek yani çok benziyoruz çünkü Rize sizin anlattığınızda.
Hı hı.
E, köyde yaşıyor, geliyor Rize merkezden alıyor. Çok şık arıyor yalnız. Ucuz ayakkabı aramıyor Rizeli.
Hı hı.
Ben diyor farklı model, öyle tasarımına bakıyor gerçekten ama tabanında da dayanıklı istiyor.
Hı.
E, biz şimdi biz bölgesel fark, Antalya'da böyle değil. Yani mevsim şartları, yaşam koşulları farklı.
Tabii Antalya'da daha ya tabanı sağlam yapacağım derken biraz kalın olur ve sıcaktan kimse ayakkabı almaz yani e, girdiğinizde.
Evet. Mesela Antalya'da bayanlar e, sandaletlerde bile hakiki deri istiyor. Çünkü o kadar uzun kullanıyorlar ki suni deri dayanmıyor ona. Böyle enteresan detaylar var detayını dediğiniz zaman.
Hı hı. Ya bö- bölgesel olaraktan ayakkabı çeşitleri değişiyor.
Evet, bir biz de bölge bölge koleksiyon çalışıyoruz. Yani müşterinin yaşam ve isteklerine göre.
Hı hı.
Ama bazen hiç tahmin edemediğiniz karakteristikler çıkıyor. Yani hani Rize aklınıza gelir miydi bilmiyorum ama Rize'de e, B segmenti erkek ayakkabısı daha çok satılabiliyor Antalya'ya göre.
Evet. Bu aynı zamanda bu hani müşterilerin özellikle şehirden artık talepler şirketleri de ona göre esnek bir yapıya ve buna üretim kapasitesini sağlayabiliyorlar demek ki.
Tabii zaten müşteri kraldır denilen o. Yani müşteri ne istiyorsa biz onu sağlamazsak büyüyemeyiz.
Hı hı.
Ama bazen de öncü olmak gerekiyor. Hani biz şunu da yapmak, müşteriye ya bak böyle bir moda varı göstermek zorundayız.
Evet.
Tabii.
Burada şöyle bir durumda etkili olabilir mi? Ee, malum e, araba son dönemde artık yani şeyden sonra bir ihtiyaç haline geldi. Özellikle şehirlerde yaşayanlar için. İstanbul için trafik büyük bir problem ama e, şehirlerde yaşayanlar için bir ihtiyaç haline geldi. Hani önceden lükstü belki bilinemiyordu. E, bu konuda orta gelirlilerin sahip olacağı bir araba modeli üzerinde Hindistan'da biliyorsun çok iddialı bir şey çıktı. Nano diye.
Evet.
E, belli yerlerinden kesildi, yapıldı işte Türk Türk parasıyla üç bin lirayla beş bin lira arasında bir maliyete mal olacak falan söylendi, yapıldı. E, aradan kaç sene geçti? Bakıyoruz Nano'nun satışlarında herhangi bir şey yok, artış yok.
Satmadı, evet.
Ama onun yerine diğer o, bu hani Orta sınıfa, orta sınıfın bir üstüne dediğiniz gibi B segmentine, hani e, orta gelir grubunun bir üstüne veya A, e, üst gelir grubunun bir alt seviyesinde olan veya orası için üretilen arabalara çok daha fazla talep var. İnsanlar hani orada hem kaliteyi arıyorlar, hem e, kullanabilirliği arıyorlar, hem günümüz şartlarına uygunluğu arıyorlar. Yani işte Bluetooth'lu olsun arabada şu anda. Bütün yeni arabalarda o Bluetooth sistemi telefonun hani e, handsfree kullanabilsin diye bunu aranıyor. Müzik çalarlarda artık eskisi gibi sadece şey değil, M P üçler veya ona yakın şeyler, U S B'den çalabilen, bunlar hep aranıyor. Şimdi nano örneğini ayakkabıya da bu anlamda şey yapmak, biraz uygulamak mümkün mü? Yani insanlar hem kullanılabilir olsun, hem güzel görünsün, hem şık olsun, hem de moda uygun olsun diye öyle bir şey tercih var.
Yani arabadan örnek verirsek, yani eskiden e, mesela bir Volkswagen marka söylemem uygunsa Volkswagen'le Audi'ye, şimdi Volkswagen kullanıcısı Audi'ye geçti.
Tabii tabii buyurun.
Çünkü Volkswagen artık C segmenti de almaya başladı. Böyle bir serüven var ya da Volvo var.
Bu biraz gelir artışıyla da alakalı olan bir durum.
Ama bir de farklı görme ihtiyaçları var insanların.
Hı hı.
Algı, toplumda kendini konumlandırma zihninde ve insanların kendisini öyle algılamasını istediği bir konum koyuyor.
Hı hı. Evet.
Bulunduğu yer öyle olmayabilir. Öyle algılatmak istiyor. Ayakkabı da böyle bir konumda bence. Yani giydiğiniz ayakkabı çok fashion, modaysa karşınızda algılattığınız çok farklı, güçlü bir duruşu oluyor.
Hı hı.
Bir güç unsuru haline gelebiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Arabayla benzer tarafı bence o.
Bunu biraz e, özellikle sormamın, soruyu getirirken de e, işte bu araba örneğini vermemin şöyle bir şey var. E, biz Türkiye olarak katma değerle ilgili bir sıkıntımız var. Yani e, üretimde belli bir kaliteyi yakaladık. Avrupa'nın yani istediği e, kalitede malları üretebiliyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Evet, bazen e, işçilik veya diğer maliyetler anlamında Çin'le rekabet edemiyoruz. Çünkü Çin'in inanılmaz büyüklükleri var. Çin belki bu anlamda daha küçük siparişleri almıyor. Yani Türkiye belki lokasyon olarak yakın oluyor. Bu e, üretimle ilgili, şeyle ilgili proseslerimiz var. Gayet de profesyonel yapıyoruz bu işleri. Ancak bu katma değer bize bir türlü kalmıyor. Yani ayakkabıda da mesela çok önemli üreticiyiz. İşte İzmir çocuk ayakkabısında gayet güzel. Konya yetişkin ayakkabısında, erkek ayakkabısında gayet güzel.
Ama fasoncuyuz.
İşte fasoncuyuz. Bu bir, bir şekilde tasarıma, üretime, modaya yani şey yapamıyoruz. Buradaki temel eksikliğimiz ne? Siz hem bu işin mağazacılık tarafını yapıyorsunuz, hem kendiniz üretiyorsunuz, hem başka ürünleri de kendi mağazanızda sergiliyorsunuz.
Şimdi bu uzun vadeli bakmamakla ilgili bir şey. Yani kısa vadeli hesaplar yaparsanız marka yatırımı yapmıyor kurumlar çünkü. Yani marka marka müdürü olan kaç tane işletme vardır yani Türkiye'de? Çok az. Yani markaya e, değil, işte şu anda tasarımları e, şu ama bir gelişim süreci bu belki de.
Hı hı.
Yani Avrupa bu konuda çok ileride. Onların bir tasarım e, departmanları var. Bir de Çin'de fabrikalar var.
Fabrikalar var.
Yani üç dört tane beyaz yaka, şık giyimli insanlar gidiyorlar, seçiyorlar ama dünyaya dağıtıyorlar. Yani oturduğu yerden. Şimdi marka olmanın getirdiği bir şey. Biz daha uzun bir yolculuk ama öğreniyoruz. Yani ülke olarak öğreniyoruz. Artık daha uzun vadeli planlar yapabiliyor.
Katma değer için bir marka olmanın, yani bir markanız güçlüyse siz e, kar marjınızı ikiye katlayarak satabiliyorsunuz. Biz mesela onun üzerine de çalışıyoruz. Perakende satış fiyatlarımız çok uygun ama kalite, e, perakende satış fiyatı dengesinde perakende fiyatlarını biraz yukarıda tutarak ama kaliteyi çok daha yukarıya e, alarak tüketici nezdinde uygun fiyat algısı oluşturup kar marjımızı maksimize etmek zorundayız.
Hı hı. Kaliteyi uygun fiyata.
Kaliteyi uygun fiyata veriyoruz. Bunu hissettiriyoruz. Ee, sadece hani bir model bu moda olmuş, bunu tasarlayalım, koyalım mağazamıza satıyorum dönemi bitti.
Hı hı.
Siz e, AROW olarak da biz insanların, müşterilerimizin nezdinde bu AROW B